Yukarıda verilen özelliklerden hangileri sadece metallere özgüdür? Katı halde elektrik akımını iletebilme. Ee, şöyle bir istisnai bir durum var. E, tamam metaller elektrik akımını iletir ama arkadaşlar e, ametallerden grafit elektrik akımını ileten tek ametaldir. Dolayısıyla sadece metallere özgü bir özelliği arkadaşlar bu istisnai durum çürütmüş oluyor. Birinci öncül yanlış. Tek atomlu halde bulunabilme. E, metaller arkadaşlar tek atomlu halde bulunur. Doğru. Ama arkadaşlar öte yandan soy gazlar tek atomlu halde bulunur. Mesela sodyum metali tek atomlu monoatomik bir element. E, helyum gazına bakalım. Metal olmamasına rağmen e, helyum da arkadaşlar tek atomlu halde bulunuyor. Dolayısıyla ikinci öncül de sadece metallere ait bir özellik olmuyor. Kendi aralarında alaşım oluşturabilme. E, arkadaşlar alaşımlara bakıldığı zaman e, metal metal homojen karışımlara biz e, alaşım diyoruz. Şimdi mesela lehimi örnek vermek istiyorum. Lehim sevgili arkadaşlar iki metalin karışımıyla oluşur. E, bu metaller kalay ve ondan bahsedeyim arkadaşlar kurşun. E, gördüğünüz gibi bu metallere ait bir özellik. E, kendi aralarında alaşım oluşturabiliyorlar. Bu bir kimyasal olay değildir. Antiparantez bunu da ifade etmiş olayım. E, dolayısıyla arkadaşlar cevabımız yalnız üç yani C seçeneğidir. Yukarıdaki kimyasal tepkime ile ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi bakın kesinlikle dediği zaman biraz daha e, ince düşünmek gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bir kimyasal denklem var. X ile Y birleşmiş Z oluşturmuş. Şimdi aklımıza ilk gelecek şeyler e, ya element ya bileşik olması gerekiyor bu maddelerin. Şimdi opsiyonları değerlendirelim. E, X ile Y arkadaşlar ikisi de element olabilir mi? Olabilir. Peki element element tepkimeye girdiği zaman ne çıkar tepkime sonucunda? Herhalde element çıkmayacaktır. Çünkü iki farklı element tepkimeye giriyor. Arkadaşlar her şekilde e, elementlerin iki farklı elementin tepkime sonucunda bileşik çıkacaktır. Peki X ile Y'yi şöyle farklı madde olarak tanımlayabilir miyiz? E, mesela X burada arkadaşlar element olsun. Y bileşik olsun. Peki element ile bileşiğin tepkimesi sonucunda ne çıkar? E, burada da arkadaşlar kesinlikle e, Z bileşiğimiz bileşik olacaktır. E, gelelim arkadaşlar farklı bir opsiyona. Bu sefer e, X bileşik olsun. Y arkadaşlar element olsun. Aynı şekilde bu tepkime sonucunda da e, element oluşmayacaktır. Bileşik çıkacaktır. E, gördüğümüz gibi Z her şekilde bileşik oluyor. Yani Z'nin bileşik olması kesinlikledir. X ve Y birer elementtir. Element olma ihtimali var arkadaşlar ama element bileşik ya da bileşik element şeklinde de X ve Y'yi e, kategorize edebiliriz. Yani burada bir kesinlik yok. Z'nin belirli bir formülü vardır. Z için bileşik olduğunu ifade etmiştik. Kimyasal tepkime sonucunda oluşan yeni bir madde bileşik olduğunu söyledik. Dolayısıyla bileşikler formüllerle gösterilir. Yani kesinlikle bir formülü vardır. bir üç cevabımız yani D seçeneğidir.
Bir maddenin özelliklerinden hangileri bu maddenin bileşik olduğunu kesinlikle kanıtlar? Bakalım öncülleri arkadaşlar. Yandığında sadece C O iki oluşturması demiş. Sadece bakın bunu da çizeyim şöyle. E, yanma tepkimesi neydi? Bir maddenin oksijenle e, tepkimesi demekti. Hemen onu yazalım. Demek ki girenlerimde oksijen gazı olacak ve ürün olarak arkadaşlar sadece C O iki gazını oluşturuyoruz. C O iki gazındaki arkadaşlar element atomlarına bir bakar mısınız? Karbon ve oksijen var. Girenlerde oksijeni tespit etmiştik. Dolayısıyla benim yanmaya çalıştığım, yanmaya arkadaşlar yanma tepkimesini e, gerçekleştirdiğim maddemiz kim olacaktır? Karbon elementi. Yani bu da onun element olduğunu gösteriyor. Yani bileşik olmayacaktır. Dolayısıyla ilk öncülümüz yanlıştır. İkiye bakalım. Aynı cins molekül içermesi. Şimdi bileşikler e, biliyorsunuz ki özellikle kovalent bağlı bileşikler moleküler yapılıdırlar. Aynı cins moleküllerden oluşurlar. Ama arkadaşlar öte yandan elementlerin de moleküllü halleri mevcuttur. Yani elementler sadece atomik yapıda bulunmazlar. Aynı zamanda moleküler halde de bulunurlar. Mesela örnek verelim, azot gazı gibi, işte oksijen gazı gibi, hidrojen gazı gibi bunları arkadaşlar çoğaltabiliriz. Yani ikinci öncülde o maddemizin bileşik olduğunu kesinlikle kanıtlamıyor. Şimdi bakalım üçüncü öncüle. Elementlerin belirli oranlarda birleşmesi. Şimdi bileşiğin tanımını nasıl yapıyorduk? İşte birden fazla elementin farklı iki tür, en az iki tür elementin bir araya gelerek işte özelliklerini kaybederek e, ve aralarında arkadaşlar sabit bir kütle oranının da mevcut olduğu e, durumda bileşikler oluşuyordu. E, saf maddelere ait bir özellik arkadaşlar. E, elementler arasında sabit bir oran yoktur e, elementlerin tanımında. Bu sadece bileşiklerde vardır. Karışımlarda var mıdır böyle bir şey? Karışımlarda da arkadaşlar mevcut değildir böyle bir tanım. Çünkü karışımlarda sabit bir oran değildi. Ee, arkadaşlar orada rastgelelik söz konusudur. Dolayısıyla arkadaşlar üçüncü öncül bu maddenin bileşik olduğunu kanıtlıyor. Cevabımız yalnız üç C seçeneğidir. Yukarıda verilen maddeler için yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi X maddesi ozon gazı arkadaşlar. Y maddesi H iki O katı halde yani buz. Z maddesi de arkadaşlar glikoz, suda çözünen bir madde, yani bir çözeltiden bahsediyor. Şimdi bakıldığı zaman yukarıda verilen maddeler e, şu X arkadaşlar saf madde, bir element bileş, diğeri de bileşik. E, Z maddesi saf madde değil. E, burada bir karışımdan bahsediyoruz ama şeker yani glikoz suda çözündüğü için homojen olarak çözünür. Dolayısıyla üçünün ortak özelliği arkadaşlar homojen olmasıdır. Ha, homojen karışım deseydi arkadaşlar sadece Z için doğru olacaktı. E, homojen dediği için sevgili gençler zaten saf maddelerin homojen olduğunu biliyoruz. E, çözeltilerde, çözeltiler de arkadaşlar homojen karışımlardır. Dolayısıyla birinci öncül doğru olacaktır. Aynı cins molekül içerirler. E, ozon ve H iki O arkadaşlar aynı cins molekül içeriyorlar. Çünkü bunlar saf maddelerdir. Ama Z, Z maddesi saf olmayan bir madde olduğu için, homojen bir karışım olduğu için birden fazla e, molekül içeriyor. Glikoz ve su.
Burada suda dediği için arkadaşlar sanki sadece glikoz varmış gibi düşünmeyin. Bu bir karışımdır. Dolayısıyla ikinci öncül yanlış. Belirli koşullarda sabit bir yoğunlukları vardır. Sabit bir yoğunluk arkadaşlar saf maddeler için geçerli. Yani element ve bileşik için. Yani X ve Y için geçerli. Z için arkadaşlar bu geçerli değil. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir A olacaktır. Yukarıdaki özelliklerden hangileri C iki H beş O H? Bakın bunun ismini lütfen öğrenin. Ee, çok karşınıza çıkacak bir bileşik. Bu bir etil alkol bileşiği arkadaşlar. Etil alkol için doğru, şekerli su için yanlış. Şimdi etil alkol saf bir madde, yani bir bileşik. Şekerli su ise deminki soruda da ifade ettim arkadaşlar, bir karışım. Yani saf olmayan bir madde şekerli su. Şimdi etil alkol için doğru, şekerli su için yanlıştır. Tekrar okuyalım orayı. Tek cins molekül içerirler. Bakın etil alkolde sadece C iki H beş O H molekülü var ama şekerli suda arkadaşlar hem şeker hem su molekülleri barındırdığı için tek cins molekül içermiyor. Dolayısıyla etil alkol için doğru, şekerli su için yanlış olacaktır. Yani birinci öncülü doğru kabul ediyoruz. Soruyu iyi anlamak gerekiyor. Bu arada onu da ifade edelim. Kaynama süresince sıcaklık sabit kalır. E, biliyorsunuz ki saf maddelerin belirli bir kaynama noktaları var. Dolayısıyla e, kaynama süresince arkadaşlar sıcaklık sabit kalır. Ama şekerli su için arkadaşlar böyle bir şey söz konusu değildir. Özellikle doymamış şekerli suyu düşünecek olursak kaynadığı zaman arkadaşlar sıcaklık orada ne olacaktır? Artacaktır. Yani sabit kalmaz. Yani bu etil alkol için doğru, şekerli su için yanlıştır. Dolayısıyla ikinci öncülü de doğru kabul ediyoruz. Yoğunluğu her yerinde aynı değildir. E, saf maddelerde arkadaşlar yoğunluk sabittir. Dolayısıyla etil alkol için bu yanlış olacaktır. Aynı değildir demesi. Ama şekerli su için arkadaşlar e, şekerli su için de bu ifade doğru. Çünkü yoğunluğu her yerde aynı değildir demek sevgili gençler e, şekerli su için yanlış olacaktır. Çünkü e, homojen bir karışımdan bahsediyoruz. Homojen karışımlar her yerde aynı özelliği gösteren karışımlardır. Dolayısıyla her yerde yoğunluk aynı olacaktır. Yani burada X için de arkadaşlar e, bu tanım yoğunluğun her yerinde aynı değildir demesi X için de yanlış olacaktır. Dolayısıyla bunu almıyorum. Cevabımız sevgili gençler bir iki yani D seçeneğidir. Yukarıdaki tür örnek çiftlerinden hangileri yanlıştır? Ee, bakalım tür olarak element demiş tunç ve çinko. Sevgili arkadaşlar çinko bir elementtir ama tunç arkadaşlar bir alaşımdır. Yani element değildir. Alaşım olarak da içerisinde ne vardır? Metal karışımlarından kalay ve sevgili gençler bakır vardır e, tunç içerisinde. Dolayısıyla e, ilk öncülümüz e, yanlıştır. Zaten yanlışı sorduğu için de doğru kabul ediyoruz. Bileşik demiş naftalin ve glikoz. E, sevgili arkadaşlar naftalin organik bir bileşiktir. E, hatta ben size onun e, molekül yapısını göstermek istiyorum. Böyle çift Benzenden oluşan bir organik moleküldür. Aromatik bir bileşiktir. Glikoz da arkadaşlar bir bileşiktir. Hemen onu da formülünü gösterelim. C altı H on iki O altı olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla X de bileşik demesi doğru olacaktır. Yanlışı sorduğu için iki kabul etmiyoruz. Karışım. Kolonya arkadaşlar etil alkol su karışımı. Çelik de arkadaşlar homojen bir karışımdır. İçerisinde ne vardır çeliğin? Demir ve karbon vardır. Bir alaşımdan bahsediyoruz. İkisi de alaşım e, arkadaşlar, alaşımların hepsi nedir arkadaşlar? Karışım olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla kolonya ve çelik de karışımdır. Doğru bir ifade, doğru bir eşleştirme. E, yanlışı sorduğu için yalnız bir, yani Adana olacaktır. Yukarıda verilen maddeler için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kalsiyum metali, kalsiyum klorür katısı, kalsiyum klorür çözeltisi. Arkadaşlar kalsiyum metali elementtir. Saf bir maddedir. Kalsiyum klorür katısı e, bileşiktir. Neden bileşik? E, çünkü arkadaşlar başka bir madde barındırmıyor. Sadece kalsiyum klorür e, iyonik kristallerinden oluşuyor. Dolayısıyla bileşiktir. Kalsiyum klorür çözeltisi çözelti olduğu için arkadaşlar e, kalsiyum klorür katısıyla suyun karışımıdır. Dolayısıyla saf madde olmadığını söyleyelim. Yani bir karışımdır. Şimdi bakalım A'ya. E, yanlışı soruyor bu arada. bir ve iki saf madde, üçüncüsü karışımdır. Evet, element ve bileşik saf maddedir. Arkadaşlar karışımlar saf değillerdir. Onu belirtmiş olalım. O zaman birinci A seçeneğimiz doğru. bir ve iki elektriği iletir. Şey bir ve üç elektriği iletir, iki iletmez demiş. E, metaller arkadaşlar elektriği iletir. Onu ifade edelim. E, karışımlardan baktığımız zaman özellikle iyonik bağlı bileşiklerin su içerisinde çözülmesi iyonik çözünme olduğu için, suya iyon verdiği için e, üçüncü öncülde verilen maddemizde elektriği iletir. Yani bir ve üç elektriği iletir. İyonik bileşikler e, sıvı ya da çözelti durumları haricinde elektriği iletmiyor. Dolayısıyla B seçeneğimiz de doğru. Bir tek cins, iki ve üç birden fazla cins atom içerir. Şimdi element olduğunu ifade ettik kalsiyumun. Elementlerde tek tür atom içerir. Doğru. E, iki ve üçe bakalım. E, iki ve üçte arkadaşlar bileşik görüyoruz ikide. Kalsiyum ve klordan oluşan bir bileşik. üçte de arkadaşlar hem kalsiyum ve klordan oluşan bir bileşik var hem de arkadaşlar su var. Bir karışımdan bahsediyoruz. Dolayısıyla birden fazla cins atom içeriyor. Yani C seçeneğimiz de doğru arkadaşlar. Şimdi D'ye bakalım. Kaynama noktaları birin sabit, iki ve üçün sabit değil. E, saf maddelerin kaynama noktaları sabit. Dolayısıyla e, kalsiyum ve kalsiyum klorür katısının arkadaşlar kaynama noktaları sabit olacaktır. Üçüncü öncülde bulunan maddemiz kalsiyum klorür çözeltisi karışımının kaynama noktası da arkadaşlar sabit değildir. Burada tam tersini vermiş. birin sabit, iki ve üçün sabit değildir demiş. bir ve iki sabit olmalıydı. üç arkadaşlar sabit olmamalı. Yani burada yanlışımız D seçeneği olacak. E'ye de bakalım isterseniz. Elektrik akımına bir elektron hareketi üç iyon hareketiyle iletir. Demin de bahsetmiştim sevgili arkadaşlar. Metaller özellikle değerlik elektronları e, boş orbitallerde bulunan serbest elektronlardan dolayı elektrik akımını arkadaşlar E, ilettiğini söyleyelim. E, üçe bakalım. üçte de arkadaşlar iyonik bağlı bir bileşim su içerisindeki çözülmesi söz konusudur. Suya iyon vermesi e, arkadaşlar e, söz konusudur. Dolayısıyla bu iyon hareketiyle elektriği iletir. Bir de de arkadaşlar kalsiyum metali elektron hareketiyle iletiyor. Yani E seçeneğimiz de doğru. Yanlışı sorduğu için cevabımız D seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Yukarıda tür örnek çiftlerinden hangileri yanlıştır? Evet, yanlışı soruyor. Soruyu iyi anlamak gerekir. Şimdi nitrik asit bileşik mi? Ee, hemen nitrik asitin formülünü gösterelim. H N O üç gördüğünüz gibi formülü olan yapılar bileşik olur. Dolayısıyla birinci öncül doğru. Yanlışı sorduğu için arkadaşlar bir almıyorum. Oksijen gazı element molekülü mü? Ee, arkadaşlar oksijen gazı doğada O iki şeklinde bulunur. Yani diatomik moleküler halde. Dolayısıyla ikinci öncülü de almayacağız. Bronz element mi? Ee, arkadaşlar bronz bir alaşımdır. Element değildir. Alaşımlar da arkadaşlar homojen karışımlardır. Dolayısıyla yanlış oluyor. Üçüncü öncül doğru kabul ediyoruz. Ayran bileşik mi arkadaşlar? E, ayran biliyorsunuz ki yoğurtla suyun karışımıdır. Bileşik olmayacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar yanlışı sorduğu için dördüncü öncülde doğru kabul ediyoruz. Cevabımız üç dört C seçeneğidir. Yukarıdaki maddelerden hangilerinin belirli bir formülü vardır? Yani soruyu şöyle anlamak lazım. Formül dediği için soru aslında yukarıdakilerden hangisi bileşiktir diye sormuş. Şekerli su bir karışımdır. Homojen bir karışım. Formülü olmaz. Pirinç arkadaşlar, yani mutfaktaki yemeklik pirinçten bahsetmiyoruz. Sakın öyle anlamayın. Yani tunç gibi, alaş, e, tunç gibi, işte bronz gibi, çelik gibi arkadaşlar maddeler biliyorsunuz ki alaşımlardır. Pirinç de bir alaşım türüdür. Alaşımlar da arkadaşlar e, homojen karışımlardır. Dolayısıyla ikinci öncülde yanlış. Sülfürik asit halk arasında zaç yağı olarak bilinir. Formülü vardır. H iki S O dört unutmamanız gereken bir şey arkadaşlar. Önemli bir bileşik. Özellikle asit baz konusunda bu bileşik üzerine çok duracağız. E, formülü olduğu için üçüncü öncül doğru olacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. X, Y, Z maddeleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. X, Y, Z maddeleri için yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş soru. Bakalım özelliklere, bilgilere. X, kimyasal yöntemlerle kendisini oluşturan maddelere ayrıştırılabilen saf bir maddedir. Saf bir madde kimdi arkadaşlar? Saf maddeler element ve bileşik. Hemen buraya yazalım. Saf madde deyince aklımıza bu gelsin. Bunlar gelsin. Bir de kimyasal yöntemlerle ayrıştırılabilen bir saf maddeymiş. Biliyorsunuz ki elementler fiziksel ve kimyasal yöntemlerle ayrıştırılmıyor. Sadece bileşikler ayrıştırılır. Dolayısıyla X maddemiz arkadaşlar bileşiktir. Hemen bunu söylemiş olalım. Y elektriği iyi ileten bir sıvıdır. Z belirli kimyasal sembolle gösterilen bir katıdır. Kimyasal sembollerle kim gösterilirdi sevgili arkadaşlar?
Element. Demek ki Z de arkadaşlar bir elementmiş. Şimdi bakalım X, Y, Z maddeleri için sevgili arkadaşlar e, sorumuza tekrar dönelim. X bileşik midir? E, demin de ifade ettim. Saf bir madde ve ayrıştırılabilen, kimyasal yöntemlerle ayrıştırılabilen bir madde olduğu için bir kere X arkadaşlar kesinlikle bileşiktir. Yani birinci öncül doğru. Y bir metal midir? Y elektriği ileten bir sıvıdır demiş arkadaşlar. Metaller genel olarak katı halde bulunur. Ee, oda sıcaklığında, civa hariç tabi. Ee, elektriği ileten bir sıvı demek sevgili arkadaşlar. Şimdi burada saf mı değil mi onu tam olarak bilmiyorum. Ee, mesela bir çözelti olabilir. İyonik bağlı bir bileşiğin çözeltisi olabilir. Ee, dolayısıyla arkadaşlar e, yeni metal olduğu burada kesin değil, net değil. Yani ikinci öncülü doğru kabul etmiyoruz. Z saf maddedir. Evet, Z için ben ne dedim? Element olduğunu söyledik. Sembolle gösterildiği için elementler de saf maddelerdir. Yani üçüncü öncül arkadaşlar doğru olacaktır. Cevabımız bir üç yani Edirne'dir. X maddesi için farklı tür atomlar içeriyor, homojendir, bilgileri veriliyor. Buna göre X maddesi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar farklı tür atom içermesi demek o maddenin bir kere bileşik element olmadığı anlamına gelir. Yani benim bu maddem arkadaşlar farklı tür atomlar içerdiğinden dolayı ya bileşik olacaktır ya da karışım olmalıdır. E, homojen olması da aynı şekilde e, saf maddelerden bileşikler arkadaşlar e, homojendir. Aynı zamanda arkadaşlar karışımlardan da homojen olanlar mevcuttur. Dolayısıyla benim burada aradığım madde arkadaşlar e, ya bileşik ya da karışımdır. Tabi olamazı sorduğu için bunun dışındakileri arayacağız. Yani biz e, arkadaşlar element karışım şey bileşik karışımın dışında e, dışarıda kalan maddemiz element olduğunu tespit ettik. O zaman seçeneklerde element varsa bu tanımların dışında kalacaktır. Şimdi bakalım seçeneklere. Metil alkol arkadaşlar formülü vardır. Bakın formülünü yazıyorum. C H üç O H metanol bir organik bileşiktir. Formülden dolayı arkadaşlar bileşik sınıfına girer. Dolayısıyla A seçeneği olmuyor. Yemek tuzu arkadaşlar sofra tuzu sodyum klorür bileşik sınıfı bir maddedir. Dolayısıyla yukarıda verilen arkadaşlar bilgileri kapsayıcı özelliktedir. Şekerli su arkadaşlar karışımdır. Karışımları da arıyordu demiştik arkadaşlar. Dolayısıyla bu da bilgileri arkadaşlar karşılıyor. on sekiz ayar altın arkadaşlar bir alaşımdır. Yani bir karışımdır. Bakır ve altın karışımıdır. Dolayısıyla arkadaşlar E seçeneğini de elemiş oluyoruz. Şimdi ozon gazına bakalım. Ozon gazı oksijen arkadaşlar bir allotropudur. Bir element molekülüdür. Dolayısıyla arkadaşlar element olduğu için farklı tür atomlar içerir demesinden dolayı arkadaşlar X maddesi arkadaşlar ozon gazı olamayacaktır. Cevabımız D seçeneğidir.
Aşağıda maddeler sınıflandırılırken her üç maddede de benzer özelliklere dikkat edilmiştir. Buna göre hangisinde bu özelliğe uyulmamıştır? Şimdi bakalım A seçeneğinde su, şeker, benzen. Arkadaşlar bu üç maddenin ortak özelliği bileşik olmasıdır. Yani üçü de formüllerle gösterilir. Çinko, gümüş, altın. Bu üç madde de arkadaşlar element olmasıdır ortak özelliği. Bunlar da sembollerle gösterilir. Kumlu su, ayran, süt. Kumlu su, ayran, süt de arkadaşlar heterojen karışımdır. Bunlar da ortak özellikleri üçü için de geçerlidir. Heterojen olması karışımdır arkadaşlar. Saf olmayan maddelerden bahsediyoruz. Hava, çelik, yağlı su. Arkadaşlar hava bir karışım, çelik de bir karışım, yağlı su da bir karışım. Peki ortak özellik olarak karışımları biz ne yapıyorduk? İkiye ayırıyorduk. Homojen ve heterojen. Hava arkadaşlar homojen bir karışım. Çelik de bir homojen karışım. Ama yağlı su arkadaşlar heterojen karışım. Dolayısıyla üçünün de e, ortak özelliği arkadaşlar aynı değil. E, dolayısıyla arkadaşlar e, burada e, aradığımız cevap mevcut oluyor. Yani cevabımız D seçeneği. Bakalım E'de nasıl bir durum söz konusu? Lehim, kolonya, yirmi iki ayar altın. Arkadaşlar lehim bir alaşım. E, alaşımlar da homojen karışımlardır. Kolonya bir arkadaşlar karışım. Etil alkol su karışımı, o da homojendir. yirmi iki ayar altın arkadaşlar o da bir alaşım. O da homojen bir karışımdır. E, dolayısıyla üçünün de ortak özelliği mevcuttur. Yani burada D seçeneğinde hava, çelik, yağlı su arkadaşlar bu özelliğe uyulmamış olarak davranmış. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir.